Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili terazi burçları için kahve falımı kapattım. Bakalım iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında sevgili terazi burçlarının kahve falında neler çıkacak? Terazi burçları fazlasıyla kibar, nazik insanlardır. Bakalım.
Siz de görün diye şöyle bir çevireceğim. Önce ben de bakacağım. Bakalım neler çıkmış. Evet. Bu arada Instagram sayfamı da yeniliyorum. Yeni postlar paylaşmaya başlayacağım. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Burç T V diye iki C ile yazılıyor. E, yorumlara yazıyorum bazen. Yazarım unutmazsam yine. Orada çekilişlerim olacak. Yeni düzenliyoruz sayfamı. Şimdi şöyle bir bakınca fala, e, bakın yani ilk başta böyle içinizin sıkıldığı bir olay olmuş bence. Yani bir şey olmuş, böyle bir karamsarlık yapmışsınız. Bir şeyde kararsızlık yapmışsınız ya da. Ama e, bir şey size böyle bir heyecan, bir sevinç, bir mutluluk getirecek. Bakın böyle güçlü bir boğaya da benziyor orada. Ama böyle bir cenin pozisyonunda bebek de. Eğer ki bebek isteyen bir terazi burcuysa bence bir bebek haberi alabilirsiniz bu ay. Sizin ya da çevrenizden, ailenizden biri olabilir ve böyle güzel bir haberle böyle içiniz ferahlayacak. Ya da böyle güçlü güç verecek size. Artık istediğiniz her neyse. Güç bazen paradır, bazen sevgidir. Ee, bir güç gelecek böyle. Ee, istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Güzel bir haberiniz olacak bence. Onun haricinde bakalım neler çıkmış şöyle. Bakın şöyle karşıda duran bir insan var. Ee, insan böyle dört kolunu açmış sanki. Böyle her yere yetişmeyi isteyen, telaşlı, hareketli bir insan. Büyük ihtimalle bu sizsiniz. Ee, böyle her şeye yetişeyim derken bir anda bakın böyle ateş çıkıyor ağzından. Öfkelenmişsiniz ya da bu ay içerisinde böyle öfkeleneceksiniz daha doğrusu. Böyle her şeye yetişiyorum. Eve de yetişeyim, işe de yetişeyim, maddi sorunlara da ben yetişeyim, işte manevi olarak da her şeyi ben düşüneyim derken böyle dört ek koldan her yere sarılırken bir anda böyle ateş püskürebilirsiniz. Karşınızda bakın mahcup durmuş bir insan var burada. Böyle başını öne eğmiş. Ama bu köpek şeklinde çıkmış, dost şeklinde. Aslında yani sizin ailenizden biri olabilir, eşiniz olabilir, bir yakınınız olabilir. Kötü niyetli değil. Belki bir şeyi ihmal edebilir, bir şeyi sizle ilgili atlayabilir, unutabilir, destek olmayabilir bu ay içerisinde. Siz her şeye ben koştururken sen bu kadar nasıl duyarsız gibisin, kalıyorsun gibisine böyle ateş püskürebilirsiniz. Böyle küçük bir sorun. O da zaten başını eğmiş böyle bir mahcubiyet yaşıyor. Ee, sizi seviyor sayıyor bence ama bazen bazı insanlar karakter gereği de böyle hani düşünemez, yapamaz bazı şeyleri. Her şeyi biz koşturunca da sıkılırız ama biliriz onun kalbinin temiz olduğunu. Öyle etrafınızda bir insanla küçük böyle bir hararetli tartışma yaşayabilirsiniz. Ee, burada böyle çok güçlü, mağrur bir insan var. Ee, bu biraz size arkasını dönmüş gibi çıkmış. Ee, etrafınızda böyle dikkat edin, bu ay içerisinde böyle büyük bir gücü, büyük bir e, size destek olacak bir insanı ya da bir iş fırsatını kaçırma aşamasına gelebilirsiniz böyle. Böyle arkasını dönecek, gidecekken yakalayacaksınız. Belki ayın sonuna doğru bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Bir Hani allem edip kullem edip belki böyle daha bir farklı bir şekilde ya da birisi size hep destek olan, manevi olarak destek olan bir şekilde yanınızda olan bir insan böyle çok güç çıkmış, böyle kocaman iri yarı güçlü biri. Böyle ayak e, arkasını dönmüş sanki böyle uzaklaşacakken bence yakalayacaksınız. E, bir fırsatı böyle son anda kaçıracakken yakalayabilirsiniz bir fırsatı. Bakalım e, burada ne çıkmış? Şöyle bir bakıyorum iyice. Bakın şurada iki kişi var sanki böyle. Ee, böyle öpüşüyor, koklaşıyor, sarılmışlar gibi böyle yakın yakına. Eğer ki yalnız bekar bir terazi burcuysanız bu ay böyle biriyle yakınlaşabilirsiniz. Aranızda böyle bir yakınlaşma olacak ya da eşinizle falan bir sorun varsa hani bu ay sorunları öteleyebilirsiniz. Biraz daha böyle baş başa verip e, kafa dinlediğiniz, biraz daha kendinizi iyi hissettiğiniz bir e, diyalog içinde olacaksınız. Ya da böyle küstüğünüz biri varsa onunla barışabilir, sarılabilirsiniz. Yani böyle bir sarmaş dolaş olayı olmuş. Böyle biriyle bir yakınlaşma. Ama tabii bunu siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. Çünkü e, eğer ki hayatınızda biri yoksa birini alabilirsiniz. Sarmaş dolaş olabilirsiniz. Ya da eşinizle barışabilirsiniz. Aranızda bir kırgınlık varsa ya da bir arkadaşınız da olabilir bu gerçi ama biriyle böyle sarmaş dolaş böyle hoş bir zaman geçireceksiniz. Keyifli bir dönem. Burada bir kadın çıkmış bakın. Kapalı kadının saçları kapalı. Kapalı bir kadın durmuş, sizi düşünüyor. Yani bu, bu kadın sanki böyle sürekli sizi düşünüyor. Hatta böyle sizin ilişkilerinizle ilgili bir şey düşünüyor. Bakın bu ilişki arkasında çıkmış. Ya bu anne baban, annenizse ya da işte kayınvalideniz de olabilir. Eşinizle aranızda çıksa sizi düşünüyor olabilir. Ya da annenizse evlenmenizi istiyor ya da biriyle, hayırlı biriyle birlikte olmanızı istiyor olabilir. Kapalı saçlı bir kadın çıkmış. Ee, hep sizi düşünüyor aklında. Böyle ilişkilerinizle ilgili hep mutluluğunuzu, iyiliğinizi istiyor. Bu kadın, e, anneniz büyük ihtimalle bir başka biriyle konuşup yüz yüze gelip sizin hakkınızda güzel bir konuşma yapacak. Ya eğer ki siz biriyle birlikte olmaya başlarsanız karşı tarafa babanız olabilir ya da birine böyle hayırlı bir haber verecek sanki, böyle temiz bir haber. Sizin düşünen bir kadının sizinle ilgili istediği, çok istediği bir şey olacak ve e, o da başkasına sevinçle anlatacak bunu bence. Malla ilgili iki tane şeyiniz çıkmış. İki, iki büyük mal alabilirsiniz. Bazı terazi burçları böyle uzun zamandır yatırım yapmak isteyenler bu ay içerisinde kafasında şekillendirebilir. Böyle ev, araba bir şey alacağım. Hani ne alsam diye düşünenler varsa e, elinizden büyük paralar çıkabilir. E, iki parça şey alabilirsiniz. Maddi olarak güçleneceğiniz bir ay gibi. E, ama tabii büyük borçları olanlar varsa böyle iki parça halinde onları ödeyebilme kuvvetini de bulabilirsiniz. Çünkü böyle iki parça halinde bir e, mal gibi gelirleri alakalı bir şey çıkmış. Umarım hani ferahlarsınız. Borcu olanlar öder. Umarım e, bir alışveriş yapıp yatırım yapmak isteyenler de güzel yatırımlar yapabilir.
Bakın burada bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın e, kafası, bakın kolları, bacakları, bu kaplumbağa baya baya hani böyle e, bir, bir yere gidip yukarıya doğru tırmanmak istiyor. Yani yukarıya doğru tırmanıyor şöyle. E, kaplumbağa genelde şeydir, e, böyle e, mekan değişikliğidir. İş değişikliği yapabilirsiniz, ev değişikliği, şehir ya da ülke değişikliği yapabilirsiniz ama bu yukarıya doğru tırmanıyor. Yani e, oturduğunuz evden daha güzel bir eve gidebilirsiniz. İşte çalıştığınız işten daha iyi bir iş bulabilirsiniz. İşte yaşadığınız şehirden daha iyi bir şehire gidebilirsiniz. Daha iyi bir ülkeye gidebilirsiniz ama böyle bir yükseliş var. Siz sanki böyle bir mekan değişikliği yapacaksınız ama bu mekan değişikliği o kadar ferah ve temiz ki belki de planlarını yapacaksınız bu ay içerisinde. Hani belki de plan olacak ama planlar e, kesinlikle hayata geçirilecek planlar yapabilirsiniz. Böyle etrafı tertemiz ve yukarıya doğru tırmanış var, çıkış var. Yani bu, bu şey size çok iyi gelecek. E, mekan değişikliği. Sizin olduğunuz durumdan çok daha iyi duruma getirecek sizi. Bir de bakın şurada şurada bir insan böyle oturmuş sanki yukarıya bakıyor. Bir şey yalvarırcasına bir şey istiyor böyle. Hani bu biraz erkek gibi de çıkmış ama bilmiyorum, belki de hani şöyle şurada bir insan yukarıya kaldırmış bu çenesi, bakın yukarıya doğru. Böyle bir şey o kadar çok istiyor ki bence bu istediği şey de bu ev, mekan değişikliğiyle ilgili bakın. E, aileden biri de olabilir, siz de olabilirsiniz. Bu o kadar çok dua ediyor ki yani hayatının sanki böyle şekillerini şeklen değişsin yani. Hani yaşamın şekli değişsin derecesinde. O kadar çok isteyen biri var ki e, ve gerçekleşecek bence. Bununla ilgili planlar bu ay yap- yapmaya başlayabilirsiniz. Temiz, güzel e, planlar yapabilirsiniz. Sanki bu ev değişikliği, mekan değişikliği ile ilgili dualar. E, tertemiz, ferah çıkmış sonrası. Umarım e, gerçek de olur. Bakalım şurada başka ne vardı? Burada böyle bir, bir şeye öfkeleneceğiniz çıkmış ama bence e, bu ay böyle bir karamsarlığınızı, karan, e, kararsızlıklarınızı biraz atacaksınız. Böyle bir şeyde çok kararsız kalmışsınız. Yani böyle kararsız kalıp ondan sonra da hani oluruna bırakayım yani ne olursa gelmiş, hani böyle karar veremediğiniz için. Ama öyle bir güzel bir şey olacak ki sanki böyle e, hepsi dağılacak, karamsarlık da dağılacak, kararsızlık da kalmayacak. Zaten her şey oldu bitti olacak belki de. Tabağımıza bir de bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Bakalım. Bakın burada çok böyle üzgün ve e, ayı kafası gibi çıkmış. Ayı hastalıkları ayakta, rahatsızlığı olan bir insan bir şey çok üzülüyor. Psikolojik olabilir bu yani ayakta.
E, yatmıyor, yatarak değil, bedenen değil ama belki ruhen, psikolojik olarak biraz rahatsız bir insan olabilir ama çok üzülmüş, üzgün çıkmış. E, hatta gözyaşları çıkmış. E, psikolojik olarak bu ay e, bir şeyi takıntı yapabilirsiniz. Dikkat edin, gereksiz şeylere dik-, e, takıntı yapmayın. Hani üzmeyin kendinizi. Her şeyi biraz oluruna bırakın. En zor zamanlarda hani derler ki çok öfkeliyken kavga etmeyin, e, çok e, kriz anında üzgünken vesaire kararlar almayın. Yani olaylar genelde şöyledir. Olaylar yaşanırken çok büyütürüz. üç ay sonra deriz ki aynı tepkiyi, aynı acıyı, aynı duyguyu hissetmeyiz. Şimdiki aklım olsa yapmam. Yani biraz böyle bir, bir şey yaşarsanız psikolojik olarak sizi üzen bir şey, biraz böyle e, sakin kalmaya çalışın dışarıdan. Şimdinin Gücü diye bir kitap okumuştum. Orada da öyle diyor ki bir olay anında dışarıya çıkıp karşıdan kendinizi izleyin. Yani sen mesela işte Ayşe'sin sen ya da işte Ahmet'sin. Olaylar yaşandı. Evet, acı, üzüntülü olaylar ama dışına çık. Dışarıdan bir Ayşe'yi ya da bir Ahmet'i izle. Başka biri olarak. O duyguyu yenebileceğinden bahsediyor. Ben birkaç kere böyle meditasyon falan yaparken denemeler yapmıştım. Evet, bazen başka biri gibi hayatımıza bakınca dışarıdan alternatifleri görebiliyoruz. Bir kendimizi üzmektense çözüm yolu bulabiliyoruz. Farklı yollara girebiliyoruz. Bir şeye üzülebilirsiniz. Küçük gözyaşları çıkmış böyle. Gereksiz bir şey olabilir. Psikolojik olduğunu düşünüyorum ben. Hani bir şeyi kafanızda büyütüp üzebilirsiniz. Üzülmeyin. Burada böyle bir kokarca gibi böyle bir şey çıkmış. Yani bir insanın varlığı, bir insanın yaptığı bir şeylere takılıyorsunuz. Yani böyle kokarca gibi. Yani e, gezdiği yeri kokutuyor, gezdiği yere zarar veriyor, gezdiği yerde sizi huzursuz ediyor. Yani onun varlığı, sizin etrafınızda dolaşması sizi biraz huzursuz eden bir insan çıkmış. Onunla da alakalı bir şeyler yaşayabilirsiniz. Sanki bu insandan da sıkılmış olabilirsiniz. Ama bence e, ayakta hani bu psikolojik olarak sıkılacağınız bir durum olabilir ama genel anlamıyla temiz çıkmış. Sanki bakın iki yol arasında kalıyorsunuz. İki yolunuz çıkıyor. İki yolunuzun e, yani gitmekle kalmak arasında ya da iki yoldan birini tercih etmeniz gerekebilir bir konuda. İş konusunda olabilir, ilişkiler konusunda olabilir, herhangi bir konuda ikilemde kalabilir. Ondan da karamsarlık, üzgün olabilirsiniz. Karar vermek çok zordur bazen. Ayrılmak çok zordur. Bazen bir ilişkiye başlamak zordur. Bazen iş değişikliği zordur. Belki de böyle bir şey. Yani çok üzücü, çok elzem bir şey olmayabilir. Hani kötüye yormuyorum kesinlikle. Belki böyle bir şeyde karamsarlık kalıp e, üzülebilirsiniz ama akışına bırakırsanız bence temiz olacak. Ferah çıkmış sonrası çünkü. Gözyaşları da temiz gözyaşı çıkmış. Hani böyle çok büyük üzüntü gözyaşı değil. E, uzakta bir insan var bir de. E, bir insan sizi düşünüyor ya da sizin yolunuzu gözlüyor. Sizi merak ediyor, özlemiş de olabilir. Bir insan var. Belki de onu düşünerek de üzüldüğünüz bir dönem olabilir. Onun özlemi, onun uzaklığı vesaire de olabilir. Ama böyle onun haricinde kötü bir şey çıkmamış. İyi düşünelim. İyi düşünürsek, iyi hissedersek olur. Çünkü fincanımızda da çok güzel temiz şeyler çıkmıştı. Bir karamsarlığınıza büyük bir güçle birlikte, bir hayatınıza gelecek güzellikle birlikte Değişiklikler yaşayacaksınız. Umarım her şey gönlünüze göre olur. Ee, sağlıklı bir ay olsun sizler için. Hoşça kalın.